Sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine yeni bir aktivitedeyiz. Bugün Sakarya'mıza bağlı Salmanlı Köyü'ndeki baraj kısmına gideceğiz. Sırasıyla Karaman, Korucuk, Aşırlar'dan sonra Salmanlı Köyü'ne gelip oradaki doğa güzelliklerini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu kısım Korucuk Mahallesi. Eskiden köydü burası ama şu an mahalle olarak geçiyor. Sessiz sakin bir yer. Hemen ilerisinde bir orman alan var. Orman alan da burası. Burası Salmanlı'nın sırtları. E, dik yokuşlardan sonra e, geniş bir alan, yani tarlalarla çevrili bu kısım. Dik yokuşlardan sonra şu an Salmanlı e, Göleti'nin olduğu kısma geldik. Bir sulama göleti burası. Devlet Su İşleri tarafından yapılan. Hemen karşı tarafı da zaten Salmanlı Köyü. Evet dostlar, bir aktivitenin de sonuna geldik. Bir başka gezide buluşmak üzere. Hoşça kalın.